Arkadaşlar merhaba, bak bu Elif. Ekibe yeni geldi. Bu arada benim arkadaşım Bora da video çekiyor şu an. Elif. Seni ekibe ta- eki, ekibi tanıtayım mı? Ekip. Ekip harika bir şey. Ekip harika bir ekip. Yani e, bu ekipteki bütün kişiler çok iyi. Onu fark ettim.
Onu fark ettim.
Ve ekip çok iyi birisi. Ekibe ge- gelirsen bir daha bir daha vallahi ekipten çıkmayacaksın. O kadar güzel ki. Lütfen ekibe ekibe katıldın. Orada Elif. Artık ek- ekipte sen de varsın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.